Şanlıurfa ikinci Amatör Kümede dört grup halinde oynanan beşinci hafta maçları tamamlandı.
Şanlıurfa ikinci Amatör Kümede dört grup halinde oynanan beşinci hafta maçları tamamlandı. A grubunda El Ruha Spor, Özkarageçi Spor'u yedi bir mağlup ederek on beş puanla liderliğini sürdürüyor. B grubunda on üç puan ve gol averajıyla Suruç Belediyespor'un önünde yer alan Ceylanpınar Demirspor, kendi evinde oynanan mücadeleyi üç iki kazanarak gülen taraf oldu. C grubunda Genç Karakeçililer Spor, ligin beşinci haftasında altmış üç Zirve Spor ile bir bir berabere kalarak on bir puanla zirvede yer alıyor. D grubunda ise liderlik savaşı devam ediyor. Şanlıurfa Fırat Spor haftayı Samakspor'u iki sıfır mağlup ederek on beş puanla liderliğini korudu. Liderin en yakın takipçisi olan on iki puanla Viranşehir Sanayi Spor deplasmanda Sefa Spor'u dört sıfır mağlup ederek takipçiliğini sürdürdü.